Arkadaşlar, dil öğretiminin ikinci dersinde birlikteyiz. Bu dersimizde oradaki bilgisayar sistemini kullanamadığım için, bilgisayarın sesinde bir sıkıntı olduğu için telefondan video çekmek zorunda kaldım. Buradaki görüntü netliğinin düşük olması, arada kameranın oynaması vesaire gibi şeyler olacaksa şimdiden sizlerden özür dileyerek dersime başlıyorum. Uzun bir ders olmayacak diye düşünüyorum. Biliyorsunuz çünkü geçen dersimizde dil öğretim modellerine, yöntemlerine başlamıştık. Orada neyi anlatmıştık? Orada geleneksel yaklaşımları, ardından davranışçı, bilişsel ve yapılandırıcı yaklaşımları ele almıştık. Onlar nelerdi? Yaklaşım olarak geçiyordu arkadaşlar. Yaklaşım, dil öğretim yaklaşımlarıydı. Bunlar ise dil öğretim yöntemleri. Bir dahaki dersimizde dil öğretim modelleri diye devam edecek. Demek ki dil öğretim yöntemlerini bizler kaça ayırıyoruz? İkiye. A geleneksel, B de davranışçı yöntemler diye karşımıza çıkıyor. Geleneksel yöntemleri dört şekilde ele alıyoruz. Dil bilgisi çeviri yöntemi, doğal yöntem, doğrudan öğretim yöntemi ve aktif yöntem olarak karşımıza geliyor. Davranışçı yöntemler ise işitsel sözel, yani dinle konuş yöntemi. Diğer ikincisi ise görsel işitsel arkadaşlar yöntem olarak karşımıza çıkıyor. İlk bizim geleneksel yöntemlerimizin ilki nedir? Dil bilgisi çeviri yöntemi. Arkadaşlar, bu dil bilgisi çeviri yöntemi bizler bir önceki dersimizde ne görmüştük? Dil bilgisi yöntemini görmüştük değil mi? Evet. Dil bilgisi yönteminde burada amaç neydi? Dilin kurallarını öğrenmek değil miydi? Evet. Orada neyi öğreniyorduk? Dilin kurallarını öğreniyorduk. Dilin kurallarından kasıt neydi? Dili en ince ayrıntısına kadar kurallarıyla birlikte öğreniyorduk. Peki bu kuralları nasıl öğreniyorduk? Ezberleyerek, tekrar ederek öğreniyorduk. Size ben burada bir yöntemden bahsedeceğim. Yazma yönteminden bahsedeceğim. Kontrollü yazmanın arkadaşlar amacı neydi? Hatırlıyor musunuz kontrollü yazmanın? Kontrollü yazmanın amacı kelimelerin, cümlelerin ve ifade kalıplarının Türkçenin kurallarına uygun bir şekilde öğretmekti. Kelimeleri, cümleleri, ifade kalıplarını Türkçenin kurallarına uygun bir şekilde öğretmekti. Bu kontrollü yazmanın amacıyla dil bilgisi Yaklaşımının amacını sizler ne yapacaksınız? İlişkilendirerek aklınızda tutmaya çalışın. Kontrol yazmada ezber yok, taklit yok, tekrar yok. Ama dil bilgisi çeviri, dil bilgisi yönteminde, yaklaşımında ezber var, tekrar var, taklit vardı. Burada dil bilgisi çeviri yönteminin amacı arkadaşlar nedir? Dil bilgisi kuralları ve bakın çeviri yoluyla bizler dil bilgisi yaklaşımını ele alırken çeviriden bahsetmemiştik. Çeviri yoktu. Dili kurallarla birlikte öğrenme vardı. Burada artık işin içine çeviri de giriyor. Öğrenciler okumayı, yabancı dildeki metinleri çevirmeyi, bak dikkat. Demek ki öğrenciler bu dil bilgisi çeviri yönteminde ne yapıyorlarmış? Okuyup o yabancı dildeki metinleri çevirecekler. Ardından ne yapacaklar? Dinleyip konuşmayı öğreniyorlar. Yazma var mı burada arkadaşlar? Yok. Yazma arkadaşlar burada pek önemli değil. Hatırlatmamızı zaten yapmıştık. Dil bilgisi öğretiminde önce neyden bahsediliyordu? Kuraldan bahsediliyordu. Kural sunuluyordu. Açıklanıp ardından cümle içerisinde gösteriliyordu. Peki bu nasıldı? Önce kuralları sunduk. Açıkladık, gösterdik ve öğrenciler bunları ezberleyerek öğreniyorlardı. Ezberleme yöntemiyle öğreniyorlardı. Önce cümleler genellikle dil bilgisi kurallarını öğretmek için kurulan kalıp cümlelerdi. Şu kalıp cümleleri hepimiz biliyoruz değil mi? Mesela Ali Atabak cümlesini öğrenci ne yapacaktı? Ezberleyerek yazıyordu. Ezberleyerek okuyordu. O kuralları özne, yüklem ya da diğer ögeleri belli bir kalıba sokarak ne yapıyordu? Bunları öğreniyordu. Ardından öğrendikten sonra metnin geneliyle ilgili herhangi bir bilgi sahibi olmuyordu. Sadece o cümleyle ilgili ne öğrenmek istediğini anlatıyordu. Metnin geneli önemli değildi. Metinde ne verilmek istendiği önemli değildi. Bir de neye çok vurgu yapılıyordu? Edebi metinlere daha çok ağırlık veriyordu dil bilgisi yöntemi arkadaşlar. Edebi biçimi, metindeki edebi biçime ağırlık verilip anlam üzerine bakın durulmuyor. Burada anlam yok. Nerede? Dil bilgisi çeviri yönteminde. Peki bu dil bilgisi kuralları arkadaşlar nasıl öğretiliyor? Tüme varım. Parça parça. Parça parça öğretilip zaten kuralları parça parça öğrenmiyor muyuz? Evet. Kuralları öğrendikten sonra genel yargıya varıyorduk.
Tamamı ne yapılıyordu arkadaşlar? Bu şekilde ele alınıyordu. Ezber, taklit, tekrar yoluyla dil bilgisi kuralları öğretildiği için öğrenciler sıkılıyordu ve ne yapıyordu arkadaşlar? Gerçek anlamda bir öğrenme sağlanmıyordu. Gerçek anlamda bir dil öğretimi gerçekleşmiyordu ve bundan dolayı da dersler tek düze ilerliyordu. Gelelim ikinci yöntemimize. Hangi yöntem? Doğal yöntem. Doğal yöntem. Bu doğal yöntem kime göre? Goin'e göre. Goin'e göre buradaki amaç arkadaşlar dil öğrenme ihtiyacı insanlarla iletişim kurma ve kültürel engelleri ortadan kaldırma ihtiyacından doğuyordu. Demek ki iletişim kurma, kültürel engelleri ortadan kaldırmayı hangi yaklaşım benimsiyor? Doğal yöntem benimsiyor. Bu yöntemde önce sözlü dil, yani sözlü dilden kasıt konuşma ve arkadaşlar dinleme geliyor. Ardından ne gelecek? Okuma ve yazma gelecek. Okuma ve yazma geliyor bu yönteme göre. Burada dil günlük hayatta kullanılan dilden hareketle arkadaşlar öğreniliyordu. Yani çocuk ana dilini nasıl öğrendiyse, hangi süreçlerde öğrendiyse ana dili, bu yöntemde de dili bu şekilde öğreniyor. Önce çocuk dinleme ortamına alınıyor. Gerçek olaylar, gerçek hayatlar, gerçek kesitler, gerçek durumlar öğrenciye, çocuğa sunuluyor. Ardından öğrenci sanki dili doğal bir ortamda öğreniyormuş gibi o dil becerisini kazanmış oluyordu. Peki bu yöntem okullarda uygulanabiliyor mu arkadaşlar? Hayır. Niye? Çünkü okullarda ister istemez belli bir kurallar, belli düzen, belli aşama olduğu için tamamen doğal bir ortam var diyemeyiz. Tamamen bir yapay ortam da var diyemeyiz. Ama uygulanması zor olduğu için eleştirilmiştir. Bakın dikkat, burada amaç nedir? Öğrencilerin doğal bir şekilde ana dilini nasıl öğrendiyse, ana dilini evde nasıl öğreniyorsa öğrenci dili de doğal ortamda bu şekilde öğrenmelidir. Amaç neydi? İnsanlarla iletişim kurmak ve kültürel engelleri ortadan kaldırmak için. Önce hangi diller öğreniliyor? Sözlü. Ardından evet, yazılı. Öğrenci doğal bir dinleme ortamına sokuluyor. Gerçek durumlar, gerçek kesitler öğrenci sunulduktan sonra Öğrencinin öğrenmesi doğal bir şekilde gerçekleştiğini savunan yöntem doğal yöntemdir. Gelelim doğrudan öğretim yöntemine. Doğrudan öğretim yöntemi dil bilgisi çeviri yöntemiyle biraz önce bahsettiğimiz doğal yöntemin arkadaşlar birleştirilmiş ve biraz daha geliştirilmiş haliydi. Dil bilgisi çeviri yönteminde ne vardı? Edebi metinler vardı ve kurallarla birlikte öğrenci o metni çeviriyordu. Anlam üzerinde durmuyordu. Doğal yöntem neydi? Doğal yöntem öğrencinin ana dilini nasıl öğrenmesi gerekiyorsa dili de o şekilde öğrenmesini savunan bir yaklaşımdı, yöntemdi. Önce yine bakın burada dilin sözlü olarak doğrudan öğretilmesine ne yapmış? Öncelik verilmiş. Bu özellik hangisinindi? Zaten doğal yöntemin değil miydi? Önce sözlü ardından yazılı dil. Bu doğrudan öğretim yönteminde arkadaşlar karşılıklı konuşmalara, soru cevaplara, fıkralara, tartışmalara, bol soru yöntemlerine ağırlık veriliyor. Niye? Çünkü öğrenci bu dile doğrudan maruz kalıyor. Kendi yaşayarak öğreniyor. Kendi yaşayarak öğrendiği için burada dil daha kolay öğreniliyor. Karşılıklı şöyle düşünün. İngilizceyi öğrenirken sizler ne yapıyordunuz? Öğretmenle ya da bir arkadaşınızla karşılıklı bir konuşma yaptığınız zaman daha kalıcı hale gelmiyor muydu o dil? Evet. Bir de ne vardı arkadaşlar? Soru sorma yöntemi. Soru sorma yöntemi yine öğrenciye sorulduğu zaman, öğrenci cevap verdiği zaman dili doğrudan konuştuğu için öğrenmesi kalıcı hale geliyor. Bol bol soru yöneltilir arkadaşlar bu yöntemde öğrenciye. Dediğim gibi öğrenci ne kadar çok soruya maruz kalırsa o kadar çok konuşacağı için, konuştuğu için de doğrudan dile maruz kaldığı için öğrenmesi daha kolay oluyor. İlk önce bakın dinleme, konuşma, okuma, yazma gibi çalışmalara kitap kullanmaksızın gerçekleştiriliyor. Niye? Çünkü kitabı sen kullanırsan araya başka bir şey giriyor. Doğrudan bir etkileşim olmuyor. O yüzden ilk haftalarda dinlemede, konuşmada, okumada, yazmada öğrenci doğrudan etkilenecek. Doğrudan yaşayacak. Doğrudan kendi görecek. Kendi yaşayacak. Bol sorularla, bol konuşmalarla ya da tartışmalarla öğrenci maruz kalacak. Burada sınıfta ve çevredeki eşyalarla kelime öğretimi yapılıyordu. Bana bu yöntem bir yöntemi, bir yaklaşımı hatırlatıyor. Hangi yaklaşımdı bu yaklaşım? Bir önceki dersten izlediyseniz videoları aklınıza gelmesi lazım. Dil bilgisi yöntemi mi? Hayır. Kelime öğretimi mi? Evet. Kelime öğretiminde arkadaşlar öğrenci ne yapıyordu?
Somut eşyalarla, çevresindeki eşyalarla ne yapıyordu? Kelimeleri öğreniyordu, dili öğrenmiş oluyordu. Gerektiğinde bakın resim, görsel araçlar, jest mimikler, beden dilleri destekleniyor. Bu neden arkadaşlar bunlar uygulanıyor? Çünkü yine burada bakın öğrenci bunları görerek, yaparak doğrudan ne yapıyor arkadaşlar? Maruz kalıyor. Peki çeviri yöntemlerine, çeviri metin çalışmalarına yer veriliyor mu? Hayır. Metnin çevirisine yer verilmiyor. Metnin çevirisine yer veren yaklaşım, yöntem hangisiydi? Dil bilgisi çeviri yöntemiydi arkadaşlar. Dil bilgisi çeviri yöntemi metnin çevirisine ağırlık veriyordu. Anlama ağırlık veriyor muydu? Hayır. Anlama ağırlık veren doğrudan öğretim yöntemi. Niye? Çünkü öğrenci konuşuyor. Niye? Çünkü öğrenci sorulara cevap veriyor. Niye? Çünkü öğrenci tartışmalara katılıyor. Dikkat! Burada metin çevirme yok. Anlam var. Dikkat ediyoruz. Anlama ağırlık veren yöntem doğrudan öğretim yöntemi. Nasıl veriyor doğrudan öğretim yöntemi anlama ağırlık? Konuşarak, sorulara cevap vererek, ardından karşılıklı konuşmaya dayanıyordu. Ya da doğrudan görsellere, jest mimiklere, beden diline maruz kalıyordu. Öğrenci okuduğu ve anladığı bir metni daha sonra ne yapıyor? Yazıyor. Bu yöntem uzun yıllar sonra yerini kime bırakmış? Aktif yöntemi bırakmış. Aktif yöntemi de bir diğer derste ele alacağız. Gelelim geleneksel, pardon özür dilerim. Doğrudan öğretim yönteminin ne dedik? Biraz daha geliştirilmiş haliydi. Dil bilgisi çeviri, doğal yöntemle şuradaki dil bilgisi çeviri yöntemiyle doğal yöntemin daha geliştirilmiş hali demiştik ya. İşte onun bir takım ilkeleri var. Dil hakkında bilgi vermek yerine dilin kendisi öğretilmeli. Ya öğretmenim sen bu dilin kendisi nasıl öğreteceksin? Konuşarak. Öğrenciyi doğal bir ortamda ne yapacaksın? Onu alacaksın doğal bir ortamdan. Kendi konuşacak. Doğrudan maruz kalacak. Ve burada resim şekillerle kelimeler açıklanıyor. Asla ama asla ana dile çevirmiyoruz. Ana dile çeviren kimdi? Dil bilgisi artı çeviri yöntemiydi. Sözlü dilin önce sözlü dili öğretiyorsun, ardından yazılı dile geçiyorsun. Öğrenci bakın zaten burada notumuz var. Sözlü dili öğrenmesine çalışmalı ve telaffuza önem vermeli. Peki bu telaffuz için ne gerekli arkadaşlar? Doğru bir telaffuz için sık tekrar gerekir. Tekrar çalışması var yine burada. Tekrar edecek, öğretmen rol model olacak ve burada telaffuza önem verilecek. Benim aklıma bir okuma yöntemi geliyor. Sesli okuma yönteminde telaffuza ağırlık verilmiyor muydu? Evet. Yazılı dil çalışmaları sözlü dil çalışmalarını izlemelidir. Yani önce sözlü dil, ardından yazılı dil çalışmaları yapılıyordu. Dil bilgisi öğretimi dolaylı olarak, yani kurallar ayrıntılı biçimde açıklanmadan örneklerden hareket ederek öğretilmeli. Biraz önce bahsettik ya, resimler, görseller, jest mimikler, soru cevaplar, fıkralar anlatılarak öğrenci ne yapıyordu? Bu dili öğrenmiş oluyordu. Kuralları anlatmıyoruz. Ayrıntılı biçimde vermeden örneklerden hareketle ne yapıyorlar? Dili öğretiyorlar. Burada dil bilgisi bir araçtır. Amaç değildir. Amacın senin nedir? Metni anlamaktır. Amacın senin nedir? Dili doğrudan öğrenmektir. Burada konuşma alıştırmaları özelleştirmeli. Yani aslında burada bireysel farklılıklara da dikkat edilmeli der mi? Diyebilir. Çünkü öğrenciye göre konuşma alıştırmaları yapılıyor. Soru cevap uygulamaları öğretmen tarafından yönetilmelidir bu yöntemde. Gelelim geleneksel anlayışın arkadaşlar son yaklaşımı, son yöntemi. Yaklaşım yöntem dediğime bakmayın. Yöntem olarak geçecek bunlar. Karışabiliyor, karıştırabiliyorum arada. Yöntem olarak bileceğiz arkadaşlar. Aktif yöntem. Aktif yöntem kimle kimin birleşimi? Dil bilgisi çeviri yöntemiyle biraz önce bahsettiğimiz doğrudan öğretim yönteminin birlikte kullanıldığı bir dil öğretim yöntemidir. Burada amaç arkadaşlar, daha doğrusu 1920 ile 60'lı yıllara kadar yabancı dil öğretiminde Fransız okullarına gerçekleştirmiş. Şu Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı arasını kapsayan bir arkadaşlar dönem burası. Bu dönemde daha çabuk aslında davranışçı yöntemde diyeceğiz biz bunları. Bu askerlerin daha çabuk dil öğrenmesini sağlayan yöntem davranışçı yöntemlerde göreceğiz bunları. Burada da yabancı dil öğretimi daha çok nerede? Fransız okullarında gerçekleştirilmiş. Biraz önce ne dedik? Dil bilgisi çeviri yöntemiyle doğrudan öğretim yöntemini birleştirdik. Aktif yöntemde kültür yaklaşımı temel alınmış ve birlikte uygulanmıştır. Kültür yaklaşımını hatırlayalım. Ne diyorduk kültür yaklaşımında? Dili öğretirken sen o dilin kültürünü de öğret. Dili öğretirken o dilin kültürünü de öğret. Nasıl öğretiyorsun? Metinler aracılığıyla öğretiyordun. Hangi metinlerdi bunlar? Tarih, Coğrafya ve edebiyat aracılığıyla arkadaşlar, edebiyat metinleri aracılığıyla o dili öğrendiğin zaman kültürünü de öğrenmiş oluyordun. Artı burada arkadaşlar Sefiller kitabına örnek vermiştik. Ayşegül Tatilde örneğini vermiştik. Ayşegül işte ormanda örneğini vermiştik. Ayşegül serisi arkadaşlar bu kültür yaklaşımıyla ele alınan kitaplardı. Bu yöntemde bazı süreç teknikler dil bilgisi çeviri yöntemine, uygulama ise kimin? Doğrudan öğretim yöntemine aittir. İki yöntem karıştırılmış, yani dil bilgisi çeviri yöntemiyle doğrudan öğretim yöntemi karıştırılarak dengelenmiştir. Daha sonra bunu ne yapacağız? İleride görsel, işitsel yöntemle ne yapacağız? Ele alacağız. Görsel işitsel yöntem de davranışçı yaklaşımın arkadaşlar bir yöntemidir. Geleneksel yöntemler bitti. Şimdi davranışçı yöntemlere geçiyoruz. İşitsel sözel, yani önce dinle sonra konuş yöntemidir. Biraz önce bahsettim ya, Amerikan askerlerinin 2. Dünya Savaşı sırasında dil ihtiyaçlarını hızlı bir şekilde cevap vermek ve İngilizce dışındaki dilleri daha kolay öğrenmek amacıyla arkadaşlar bu yöntem ortaya çıkmış. Bu yöntemde buna dikkat edelim. Bloomfield önemlidir burada. Bu Bloomfield buna ne demiş? Ordu yöntemi demiş. Ordu yöntemi demiş. Kime? İşitsel sözel dinle konuş yöntemini. Bloomfield, Brooks ve Lado'ya göre bunlar nedir? Üç arkadaştır. Dilin doğal olarak öğrenilmesine önce dinlemeyle başlıyoruz. Ardından konuşma, okuma ve yazma etkinlikleriyle ne yapıyor? Devam ediyor. Aslında bizler bizim dört temel dil becerimizin edinim sırasına göre değil mi? Dört temel dil becerisinin edinim sırası. İşte burada bir, önce dinliyorsun. Ardından konuşup, okuyup ve en sonunda yazıyorsun burada. Arkadaşlar işitsel sözel yöntem davranışçı yaklaşım ile yapısalcı dil biliminin görüşlerinin birleştirmesiyle oluşmuş ve dil bir insan davranışı olarak karşımıza geliyor. Zaten biliyorsunuz insan davranışı demek ne demekti? Uyarıcı tepki ve pekiştirme sonucu şartlandırılarak geliştiriliyordu davranışlar, değil mi? Evet, çünkü burada sen ne kadar uyarıcıya maruz kalırsan, sen ne kadar pekiştirirsen, sen ne kadar tepki verirsen, tekrar edersen senin davranışın o kadar iyidir diyorlar davranışçılar. Burada uyarıcı nedir? Uyarıcıya verilen doğru cevaplar tepki olarak karşımıza çıkıyor. Sen bu tepkileri nasıl verirsin arkadaşlar? Nasıl verirsin hocam?
Dile yoğun tekrarlarla ve bu ezberlemeyle, tekrarla, şartlandırmayla ne yapıyorsun? Davranışa yani uyarıcıya tepki vermiş oluyorsun. Bu dinle işitsel sözel yöntemin bazı ilkeleri var. Bunlara da bakalım nelermiş. Dil sözlü olarak öğretilmesi öncelikli olduğundan sözlü etkinliklere yer veriyoruz. Yani sen burada önce dinlemeye, konuşmaya ağırlık vermelisin. Önce dinliyorsun, ardından konuşup okuduktan sonra yazmaya geçiyorsun. Başlangıçta dilin özelliklerini içeren cümleler veriyorsun. Bunlarla sürekli alıştırma yapıyorsun. Sürekli alıştırma yap ki tekrar tekrar edebilesin. Tekrar et ki uyarıcıya tepki vermelisin. Burada dil bilgisi fazla yok arkadaşlar. Dil bilgisine fazla yer vermiyoruz. Dil bilgisi öğretimi nasıl yapılıyor? Aşamalı bir şekilde yapılarak çeşitli konularla yerleştiriliyor. Yine burada tüme varım yöntemi arkadaşlar uygulanıyor. Parçadan bütüne gidiyoruz burada da. Parçadan her biri parça, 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 en sonunda bütüne gidiyorsun. Önce öğretmen tarafından örnek bir okuma yapılıyor. Ardından sınıfça koro halinde okunuyor. Aslında söz korosu okuma yönteminin özelliklerinden değil mi? Evet, aynısı. Hatta sesli okuma yönteminde de bizler ne yapıyorduk öğretmen olarak? Önceliğimiz neydi? Örnek bir okuma, ardından öğrencilere okutuyorduk. Öğrenci tek tek ya da gruplar halinde okuluyorlardı. Telaffuz ki sesli okumanın önemli bir özelliğiydi. Tonlama ve vurgulamaya dikkat ediliyor. Niye tonlama vurgulamaya dikkat ediliyor? Çünkü sözlü etkinliklere ağırlık veriyordu. Ayrıştırıcı dinleme de işin içine girer mi burada? Evet, giriyor. Bu yöntemi kim eleştirmiş? Tabii ki Chomsky eleştirmiş. Chomsky kimdi? Bilişselci değil miydi? Evet. Chomsky bilişselciydi. Bu bilişsel yönteme göre dil belli kalıpların dışında öğrenilmemesi gerektiğini savunuyordu. Ne yapıyordu? Dil bir üretimdi. Öğrenciler dili mantığına göre öğrendikleri zaman binlerce, yüz binlerce cümle üretebiliyorlardı. Sonsuz sayıda cümle üretilebilir diyordu. Üretici dil bilimi ne yapıyordu? Chomsky sayesinde kazanılmıştı. Chomsky hatta ne demişti? Dil öğrenilmez, edinilir. Dil öğrenimini neye benzetmişti? Bilgisayar sistemine benzetmişti. İnsanoğlu diyor, her insan yavrusu doğuştan bir dil edinim cihazına sahipti. Burada eğer bu dil edinim cihazı olmasaydı İnsanların her cümleyi, her kelimeyi, milyonlarca kelimeyi öğrenmesini ömrü yetmezdi. Öğrenemezlerdi. Bundan dolayı hazır kalıp cümleleri öğretmek yerine cümleleri üretecek yapıları üretmek Chomsky'ye göre arkadaşlar daha önemliydi. Gelelim davranışçı yaklaşımın ikinci özelliği, ikinci yöntemi olan hangi yöntem? Görsel, işitsel yöntem. Bakın burada işitsel sözel yöntemimiz var diye ona biz görsel boyutu ekliyoruz. Amaç Fransızcayı diğer ülkelere yaymaktır. Yani sömürgecilik yapmaktır. Buradan aklınıza kalsın. Sömürgecilik yapmak. Burada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizce uluslararası hala öyle kullanılmıyor mu? Sürekli kullanılmaya, her yerde kullanılmaya başlamış ve Fransızca tabii ki ikinci plana düşmüş. Hatta şu an Fransızca en çok konuşulan diller arasında bile bayağı bir geride olduğunu biliyorum. Bu durumu önlemek amacıyla kimler yapmış bunu? Fransızlar geliştirmiş kendi ülkelerinde ve bunu ne yapmak için? Diğer ülkelere yaygınlaştırmak amacıyla bu yöntemi kullanmışlardı. Aslında çok basit. Seslerle resimleri birlikte kullanılması üzerine kurulmuş bu. Önce sesler kasetlere kaydediliyor. Ardından resimler sabit görsellerle veriliyor. Bakın burada görselleri görüyor musunuz? Görsel sesi kaydet buraya. Mesela köpek Türkçeyi öğretirken yabancı kelime, yabancılara Türkçeyi öğretirken köpek diyorsun. Köpek sesini kaydettin. Kaydettin sesi, hemen köpek resmini gösteriyor. Köpek görsel, köpek görsel. Bu şekilde kişi dili daha çabuk öğreniyor diyorlar. Aslında İngilizce derslerinde bizlerin de kullandığı bir yöntemdi bu yöntem. Bizim İngilizce dersimizde lisedeyken öğretmenimiz bu yöntemi kullanıyordu. Kendi sesini kasede, CD'ye kaydediyordu. Ne yapıyordu? Apple diyordu. Ardından bir tane elma resmi gösteriyordu. Apple deyip elma görselini gösteriyordu. Apple deyip elma resmini gösteriyordu bize. Bu sayede dili de öğrendiğimizi ne yapıyorlardı? Zannetmiş oluyorlardı. Ayrıca burada jestler, mimikler, heyecan, duygusal ve beden dili yine bunlardan yer alınmış. Gestalt teorisi ele alınmış. Arkadaşlar Gestalt teorisi neydi? Bütün halinde görme değil miydi? Bir nesne eksik olsa dahi sen bunu bütün halinde görebiliyor muydun? Evet. Benim aklıma bir yöntem geldi. Tahmin etme teorisi.
Tahmin etme teorisi de öyle değil miydi? Eksik olan bir kelimeyi de kendi ön bilgilerinle, kendi bilgilerini o eksik ya da hatalı ya da dizgi bakımından yanlış yazılan kelimeyi bile rahatlıkla okuyabiliyordun. Burada Gestalt teorisi ele alındığını, anlamlı parçaların zihinde bütün haline geldiğini ve dili de bir bütün olarak algıladığını söylüyor. Bundan dolayı ses, görüntü ve göze ağırlık veriyor. Görsel işitsel arkadaşlar yöntem 4 aşamada ele alınıyor. İlk önce sunum aşaması. Zaten ne dedik burada? Önce ses kaydı yapıyorsun. Ses kaydını yaptın mı? Yaptın. Öğrenciye bol bol dinlet. Bol bol dinlet öğrenci. Ardından bu sunumda verdiğimiz ögelerle bunları ne yapıyoruz? Açıklıyoruz ve öğrencinin anlamasını sağlıyoruz. Ses kaydını yaptın, öğrenciye dinlettin. Açıklama kısmında sunumda verdiğin ögeleri açıklayıp öğrencinin anlamasını sağlıyorsun. Ardından öğrenci konuşarak ve dil bilgisi alıştırmaları yaparak tekrarlama yapıyor. Tamam? Sürekli tekrarlama eylemini gerçekleştiriyor. Son aşamada artık öğrenci ne yapıyor arkadaşlar? Öğrenilen çeşitli bilgileri işte burada öğrendiklerini çeşitli durumlara aktarıp transfer ediyor. Anlama, düşünme ifadelerini değiştirip serbest konuşma etkinliklerine yer veriliyordu bu yöntemde de. Dil öğretim yöntemleri bunlardı. Diğer dersimizde dil öğretim modellerini işleyeceğiz. İnşallah bilgisayarım düzelir. Bilgisayardan o zaman işlemek daha güzel, daha net olacak. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.